Merhaba, Ergoterapi TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Otizm Spektrum Bozukluğu. Yaygın gelişimsel bozukluk denen hastalık grubu içerisinde yer alan otizm spektrum bozukluğu, sosyal etkileşimde kısıtlılığın, sözel ve sözel olmayan iletişimin kısıtlı olması ya da olmaması, kısıtlı aktivite ve ilgi alanı ile karakterize nörogelişimsel bir bozukluktur. Otizmin nedeni tam olarak belirlenememekle birlikte son dönemlerde genetik yatkınlık üzerinde durularak dikkat eksikliği ile karakterize gelişimsel bir gerilikten ortaya çıktığı varsayılmaktadır. Buna göre de sosyal bilişten sorumlu olan nörolojik sürecin anormal gelişmesi sonucunda fonksiyonel ve davranışsal eksiklikler ortaya çıkabilmektedir. Otizmin tipik belirtileri nelerdir? Eğer çocuğunuz başkalarıyla göz teması kurmuyorsa, ismi söylendiğinde bakmıyorsa, söyleneni işitmiyor gibi davranıyorsa, oyuncaklarla oynamayı bilmiyorsa, aşırı hareketli hep kendi bildiğince hareket ediyorsa, günlük yaşamdaki düzen değişikliklerine aşırı tepki gösteriyorsa otizm açısından değerlendirme yapmak gerekir. Ergoterapinin otizmde amaçları şunlardır. Otistik çocuğun yetenek seviyeleri dikkate alınarak, gelişimsel becerilere odaklanarak günlük yaşam aktivitelerinde bağımsızlığını arttırmayı hedefler. Aktiviteleri ve toplumsal katılımı arttırmayı hedefler. Aktivite performans alanlarının hepsinde değişik stratejiler ile çalışır. Fonksiyonel becerilerini geliştirir ve maksimum düzeyde bağımsızlığını arttırmayı hedefler. Ergoterapide oyun aktiviteleri ile fiziksel yeteneklerin geliştirilmesinin yanı sıra zeka ve emosyonel becerilerinin geliştirilmesini destekler ve iletişim becerilerini arttırır. Yapılan gelişimsel tedaviler ile çocuğun sosyal, emosyonel ve entelektüel yeteneklerini arttırmak için kuvvetli yönleri geliştirilir. Mesleki rehabilitasyon otizmi değerlendirmek açısından önemlidir. Duyu bütünlüğünü geliştirmeyi sağlar, sosyal etkileşimi, sınıf performansını ve katılımını arttırır. Otizmde duyu bütünlüğü yaklaşımında, duyu kaydında, duyu modülasyonunda ve duyunun ayrımında problemler belirlenir. Proprioseptif, vestibüler ve taktil işlemler düzenlenerek adaptif cevaplar oluşturulur. Ergoterapide çocuğun katılım düzeyinin anlaşılması, kendine bakım ve adaptif davranış düzeyi belirlenir. Ergoterapistler bu amaca uygun olarak bazı ölçekler kullanarak müdahalelerini gerçekleştirirler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.